Sömestr tatilinde öğrencilerin uyku düzenini koruması gerektiğini belirten Eskişehir Şehir Hastanesi Uyku Merkezi'nde görevli Profesör Doktor Vural Fidan, tatilin kısa olması sebebiyle uyku düzenini bozmadan devam ettirmek gerekiyor dedi. Yurt genelinde binlerce öğrenci iki hafta sürecek olan sömestr tatiline girdi. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılının ilk döneminde belli bir uyku düzeniyle okul hayatına devam eden öğrencilerin sömestr tatilinde de uyku düzenlerini korumaları konusunda uzmanlar uyarıda bulunuyor.
Ara tatil sürecimiz yaz tatili gibi uzun bir zaman değil. Kısa bir süreç olması sebebiyle e, bu zamanda e, çocukların tam tatil modunda olmaması gerekiyor. E, bu sebeple tabii ki okul dönemindeki gibi çok erken yatıp çok erken kalkmak değil, belki bir saatlik bir gecikme ile e, günlük uyku süreçlerini tutturmalarını bekliyoruz. Bu da ortalama olarak çocuklarda sekiz dokuz saat civarında bir süreç olacaktır. Ee, dediğim gibi süreç kısa olması sebebiyle, tatilin kısa olması sebebiyle e, bu e, yatma saatlerinin çok geç olmaması e, ve e, gündüz uyanma saatlerinin de e, eskisinden en fazla bir saatlik bir farklı olmasını öneririz. E, tabii bu süreci tutturabilmesi için ailelerin mutlaka ve mutlaka e, çocukların uyku düzenlerini okul dönemindeki gibi sağlamaları gerekiyor.